On yıl önce ruh sağlığı geçirdim. Şu an iyiyim çok şükür. Allah kuluna mektuplar yollar mı? Bu mektupla kişiyi bir takım şeylerle müjdeler ya da uyarır mı?
Evet. Tabii kardeşimiz doğru söylemiş. Allah mektup yollar. Hem de her bir kuluna yollar. Özel olarak birilerine değil. İnsanı yarattığından beri mektup yolluyor. Hazreti Adem'den Resulullah Efendimiz'e kadar gelen bütün peygamberlere mektup yollamış, mektuplar yollamış. Bununla beraber onlara bu mektubu her bir kuluma evet takdim et, ulaştır diye bir de emretmiş. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Ben Allah'ın bana vahyettiğini ulaşabildiğim her yere ulaştırmakla mükellefim buyurdu. Bu Allah'ın kitabıdır. Allah kitabını göndermiş. Kitap, mektup yazılmış olan demektir zaten. Kitap aynı zamanda mektuptur. Yazılmış. Yazılmış ve gönderilmiş. Evet, Allah bize mektup göndermiş ve her şeyi beyan etmiş. Kendini tanıtmış, kulu tanıtmış, varlığı tanıtmış, imtihanı anlatmış, ne yapmamız gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini anlatmış, nasıl düşünmemiz, nasıl konuşmamız gerektiğini anlatmış. Hem müjdelemiş, hem uyarmış. Müjdelemiş, eğer böyle güzel yapar, doğru yaparsan cennete gidersin, rızamı kazanırsın, bana yakın olur, bana dost olur, sevgime layık olursun. Uyarmış, ikaz etmiş. Eğer ters tarafa gidersen, beni dinlemezsen, şeytanın verdiği vesvesenin peşinden gidersen, cehennemi boylarsın demiş. İnsanlığını kaybedersin, hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağı olursun demiş. Eğer beni dinlemezsen, ayetlerimi dinlemez, vahyimi ciddiye almazsan. Evet. Hem müjdelemiş, hem uyarmış. Mektup göndermediği hiçbir kulu yoktur. Her bir kuluna bu mektubu tek tek göndermiş. Yetmez, bir de peygamberini gönderip onunla anlattırmış, üzerinden göstermiş. Evet.